Evet, haftaya yine Kırıkkale'den yine değerli bir sanatçı üstadımız Neşet Abalıoğlu, diğer adıyla Küçük Neşet bizlerle olacak. Kırıkkale'ye selam olsun ve yine yoğun istek üzerine geçen hafta bizlerle birlikte olan değerli bestekarlarımız, hani o Gelin Eyledim gibi, Garip Dünya gibi güzel türkülerimizin söz yazarı, Olmaz Mıydı gibi türkülerimizin söz yazarı Mustafa Turan Güngör abimiz yine bizlerle olacak.
Olmaz mıydı gibi.
Kırıkkale'den Neşet Abalıoğlu ve Mustafa Turan Güngör haftaya bizlerle olacak. Yine Türkiye saatiyle 20.15-22.15 saatler arasında bizlerle beraber olacaksınız. Yine evinizin davetsiz misafiri olacağız. Hepinize sonsuz teşekkür şükranlarımı sunuyorum. Ve ben Anadolu'yum derken bizler Anadolu'yuz. Bundan sonra Anadolu'muzun yüreğini, gönlünü yaşatmaya devam edeceğiz sevgili dostlar. Hepinize saygı ve selamlar olsun diyorum. Hocam sizlerden de son cümlelerinizi alalım ve o güzel türkümüzle programımızı bağlayalım.
En son cümle derken baştan Kral Karadeniz'in tüm elemanına, hani derler ya 7'sinden 70'ine, küçüğünden büyüğüne kadar bütün çalışanlarına çok teşekkür ediyorum.
Aynen abi.
Beni buraya kadar çağırdılar. Başta senin vasıtanla geldim. Sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Beni 30 sene sonra benim köylülerimle buluşturduğun için çok minnettarım. Çok da özlemiştim gerçekten. Vallahi billahi.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Şimdi şöyle, ben 1969'da terk ettim. Sene 2009. Ben terk ettiğimde bir çocuk annesinden yeni doğmuşsa şu anda 30-40 yaşına geldi. Ben onu nasıl tanıyayım? Mümkün değil. Ancak kendi emsallerimi tanıyorum. Onun için soruyorum, bu kimin oğlu, bu kimin kızı? O bakımdan bir hasretliği var yani 35-40 senenin bir hasretliği var. Burnumda böyle burcu burcu kokuyor benim köylülerim, yakın köylülerim, memleketimin insanları. Onları burada gördüğüm için gerçekten çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Hem size hem de Kanal Karadeniz'e.
Biz hocamıza teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bizleri kırmadı. Ankara'dan yoruldu, geldi. Her zaman hocamızın başımızın üstünde yeri var. Her zaman bizlerle olmasını temenni ediyoruz.
Estağfurullah.
Boş olduğu zamanlarında teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşünceye dek hoşça ve dostça kalın. En kötü gününüz gülen yüzünüz olsun diyorum ve türkülerimizle veda ediyoruz.
Kaşların kara kara, kaşların kara kara, açtı bağrıma, yara bağrıma açtı. Açtı bağrıma, yara bağrıma açtı. Başka tabip istemem, başka doktor istemem, sensin derdime çare, sensin derdime çare. İnce belinden, yarim tatlı dilinden, bir hatıra ver bana zülfün telinden. Kaşların karasına, kaşların karasına, kurbanım arasına, kurbanım arasına. Anca sen melhem olun, anca sen melhem olun, gönlümün yarasına, gönlümün yarası. İnce belinden, yarim tatlı dilinden, bir hatıra ver bana zülfün telinden.